Mutluyuz. Serdar hocamız maçın başında oyunculara taktiklerimizi anlatırken işte özellikle kaptırdığımız toplarda hemen müdahale etmemizi, topu kapmamızı istedi. Sonra oyunun yön değiştirmek ve kenarları kullanmakla alakalı söyledi. Ve bunu uyguladı oyuncularımız. İki de gol bulduk. Gayet güzel geçti. Özellikle maç ilk yarının ikinci bölümü son derece başarılıydı. İstediğimiz oyun tarzı buydu. Devre arasında da bu oynadığımız oyunun devamını istedi. Gayet güzel geçer diye düşünmüştük ama ikinci yarı maalesef oyuncularımız çok fazla pas hatası yaptı. Basit toplar kaybetti ve kendi sahamızda karşılamak zorunda kaldık. Savunmada oynamak durumunda kaldık. Arzu ettiğimiz oyun sistemi bu değildi. Ama maçın sonunda kazandığımız için mutluyuz. Ligde galibiyete ihtiyacımız vardı. Morallerimizin iyiye gitmesi için de iyi oldu. Umuyorum bundan sonra bu moralle eksiklerimizi daha hızlı kapatacağız. Daha iyi oyunlar ortaya koyacağız. Yani biz tabii Beşiktaş'ta çalışmaktan çok mutluyuz ve gurur duyuyoruz. Yani bu belirttiğiniz süre içinde de bu son dönemde böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Çok iyi günlerimiz, çok keyifli olduğumuz zamanlar da oldu ki bu zamanlar çok daha fazla. Biz de bu zamanlarda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz kulübümüze ve bu kaos durumundan kendi birikimlerimizce kolayca atlatması için oyuncular açısından ya da bizim etkili olabileceğimiz alanlarda yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Yani tabii onu çinlediğimi bilmiyorum ama bizi daha çok skor kısmıyla ilgileniyoruz. Oyuncularımızın oyunlarıyla ilgileniyoruz. Mutlaka başkanımız, yeni seçilen başkanımız çok olumlu katkılar sunacaktır. Biz de oyuncularımızın daha sağlıklı oynayabilmesi, daha istediğimiz şekilde oynayabilmesi, istediğimiz sonuçları elde edebilmesi için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Yani tabii oyunun bir akışı var. Orada belki oyun bizdeyken, top bizdeyken belki o pozisyon devam gol olacak. O yüzden ona çok müdahil olamıyoruz. Olmak da doğru mu onu da bilmiyorum. Çok net bir şey değil çünkü pozisyon. Sonuçta 1-2 dakika sonra da olsa eğer VAR'dan bir şey olacaksa o zaten o pozisyon değerlendiriliyor.
Yani bilmiyorum şeyini. Durdurmak mı lazım, söylemek mi lazım her zaman onu bilemiyorum. Geçen seferde ben hani kondisyon fiziksel olarak eksikliklerinin olduğunu düşünüyoruz. Bu belki antrenmanlardan olabilir demiştim. Tamamen ona bağlamamıştım. Birçok sebebinin olabileceğini düşünüyoruz. İşte biz de Serdar Hoca başladıktan sonra özellikle antrenmanlar hocamızın kontrolünde gidiyor. Antrenman sayımız arttı. Dolayısıyla da biraz zamana bağlı ama bu arada da tabii bir ara oldu. O ara yılbaşı boşluğu oldu. Şimdi rutine bağladı. İlerleyen süreçte bunun faydasını göreceğiz. Tabii Serdar hocamızın antrenman programı, o da diğer hocamızın antrenman programıydı. Belki onunla başarılı da olabilirdi, bilmiyorum. Fakat şimdi Serdar Hoca kendine göre bir program yaptı. Ama çok kısa sürede bunun faydasını göreceğimizi düşünüyoruz.
Herkesin de gördüğü gibi takım iyi mücadele etti. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. 2-1 kazandı. Biz 42 kere ceza sahasına girmişiz. 2 tane gol, yani iki üstü gol beklentimiz var. Ama savunmayı ya da oyunu bir yere kadar çekebiliyorsunuz ama beceri ve yetenek sizi sonuçlara götürüyor. Bugün sonuç alamadık. Tabii ki bunun sebepleri var. Nedir sebepleri? Bence hakem de bir sebebi. Çünkü hem ilk yarıdaki seferi hem ikinci yarıdaki Taylan'ın pozisyonu. Ben ilk defa gördüm akan oyunun durdurulup VAR'a gidilip VAR'dan penaltı verilmediğini. Hani nedir gerekçesi bilmiyorum. İnşallah da bunun açıklamasını yaparlar. Sonrasında bir Ali'nin yemiş olduğu bir Musrati'nin bir dirseği var. Ama hiçbiri bizim lehimize bir sonuç çıkmadan yorumlandı. Ama bir şey diyemiyorum, saygı duyuyorum. Ama ben hem içeride hem dışarıda elimden geldiği mücadeleyi vermek isteyeceğim. Baktığımızda Galatasaray maçı da aynı, Trabzon maçı da aynı, bu maç da aynı. Biz mücadelemizi edeceğiz. Sonrasında ben de bu mücadelenin karşısında buraya gelip dimdik bir şekilde konuşacağım. İnşallah ikinci yarıda, ligin ilk yarısı bitti biliyorsunuz. İkinci yarı şimdi transfer dönemi de açılacak. Transferlerle beraber daha üst seviyeleri zorlayan bir Bodrum izleyeceğiz. İzlettireceğiz.
Sorusu.
Olacak.
Sorusu olan.
Olmadan zor. Şimdi şöyle, bu sadece büyük takımlara karşı değil. Benim oyun sistemimde böyle bir planım var. Ama dediğim gibi savunmayı ya da oyunu bir şekilde bir yere evrileştirebiliyorsunuz. Ama yetenek ve beceri oyuncunun bireyselliğine kalıyor. Demek istediğim bu zaten. Kadromuz yeterli mi? Bence bu lig için yeterli değil. Bunu açıkça dile getirmek lazım. Hani bunu bilmeden buraya geldim. Bunu da bilerek buraya geldim.
Çalışacağız. Çalışmalarımız devam ediyor. Bir de şu var, bu takımlarda eğer bu organizasyonu, bu seviyeyi, bu seviyeyle mücadele etmeyi beceriyorsanız aslında daha kolay öğreniyorsunuz. Ben şu an öğrenme aşamasındayım. Sonuç ne olursa olsun. Belki baktığımızda, geriye döndüğümüzde benim bir tek şikayet edebileceğim oyuncularımdan Samsun maçıdır. O da ikinci yarısı, ilk yarısı da değil. Bir de Antalya'nın ilk yarısındaki 30 ile 45. dakika arasıdır ama ben hem burası olsun, hem Hatay olsun, hem Karagümrük olsun hep zor şartlar altında elimdeki mevcut kadroyu ve oyun planını bir yerlere getirmeye çalışıyorum ki bu hakikaten bana belki 10 senede 15 senede öğrenemeyeceğim bir tecrübeyi sağlıyor. İnşallah da bu sene tabii ki şartlar, durum neye getirir bilmiyorum ama bu sene ligde kalırsam seneye daha düzenli bir kadro, ondan sonraki daha hedefli bir Bodrumspor'u izleteceğimizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben bu takımla veya geçmişteki takımlarımla bu seviyeyle mücadele edebiliyorsam benim taktik anlamında bir yerlere geldiğimin göstergesidir. Ama bunun oyuncularla pekiştiğinde, yani yetenekle ve bireysellikle pekiştiğinde de ben sonuç alacağımı düşünüyorum. İnanmasam burada olmam, şu an burada oturmam. İnanıyorum ki buradayım. Ligde kalmamızın sebebi az önce de söyledim. Benim buraya gelip oynattığım oyunla alakalı bir şey değil. Sezon başından gelen bir durum. Ama biz bunu bilerek geldik buraya. Yine söylüyorum, ben burada öğrenmeyi, çalışmayı daha kendimi benimsiyorum. İnşallah bu sene ligde kalacağız. Seneye daha düzenli bir ortam. Ondan sonra zaten hedef olan bir Bodrumspor göreceksiniz. Ya az önce de açıkladım. Aslında sorularınızın hepsi birbirinin dizisine geliyor. Aslında biz büyük maçlarda iyi oynuyoruz derken şu var, bunu ayırt edelim. Büyük maçlar futbolcular için konsantresi yüksek maçlardır. Bunun motivasyonu, düşüncesi, çalışma ortamı, işte seyirci ortamı, saha şartları. Futbolcu biraz daha yüksek motivasyonla maça konsantre eder. Ama diğer maçların motivasyonu biraz daha düşük olur. Yine söylüyorum, büyük maçlara daha iyi hazırlanıyoruz gibi bir şey yok. Ben her maça aynı şekilde hazırlanıyorum ama futbolcu bence günün şartlarında sonucu belirleyen bence bireyler. Bugün de baktığınızda 2-0'dan bile maçı çevirebilirdik. Belki penaltımız verilse daha farklı şeyler olabilirdi. Bir tane direkten dönen top var, bir tane son dakika Puşkaş'ın kafası var. Yani uzatmak da istemiyorum. Biz çalışıyoruz elimizden geldiği kadar, elimizdeki mevcut kadroyla. İnşallah transferlerle beraber ikinci yarı daha iyi şeyler olacak. Bence sadece var hakemlerin değişmesiyle Türk futbolu düzelmez. Hakemlerin değişmesiyle de futbol düzelmez. Değişecek çok şey var da biz bunları görür müyüz bilmiyorum. Yani ya fazla bir şey söylemek istemiyorum ya. Yani biz elimizden gelen mücadeleyi bu şartlar altında devam ettireceğiz. Yok, ilk yarıda da ilk golde Taylan'a ben geriye dönmesi gerektiğini söyledim.
Teşekkürler.
Çünkü Beşiktaş takımının boyunu uzattıkça Beşiktaş takımını yoracağımızı biliyorduk. Ama biz o pozisyonda Taylan'dan Cenk'i bulduk. Cenk'in bir öylesine kullandığı toptan dönüşte, Musa'nın alamadığı bir toptan dönüşte sol bekten, aslında en iyi yerimiz sol bek diye düşünürken, sol tarafımız diye düşünürken iki tane oradan gol yedik.
Yani bunun ilk yarıdaki oyunla ikinci oyunlar arasında bir fark yoktu aslında. Biz yine ilk yarıda o out atışlarındaki baskıyı gösterecektik. Ama ikinci yarıda tabii ki 2-0 mağlup olmanın vermiş olduğu bir şeyle oyuncular da biraz inisiyatif aldı. Biz de biraz daha oyuncularını oyuna sokmaya tercih ettik ki skor alalım diye. Ki yakaladık da bence skor. Daha doğrusu pozisyon yakaladık ama skor alamadık. Dediğim gibi aslında çok şey söyleyip bahane üretmek yerine bence doğru yaptığımız şeyleri bir tarafa koyup bunları destekleyecek şeyleri görmemiz lazım. Ben her zaman böyle bakıyorum futbola ama dediğim gibi ben geldiğim günden beri oyuncuların performansından memnunum. Sadece harcadığımız pozisyonlara üzülüyorum. Değerlendiremediğimiz pozisyonlara üzülüyorum.
Maçı kazandığımız için oldukça mutluyuz. Serdar hocamız maçın başında oyunculara taktiklerimizi anlatırken işte